Evet, araba fırlatmacı oynayacağız. Hadi arabalarımızı fırlatalım. Sırasıyla fırlatalım mı? Ne dersiniz? Hadi bakalım. Önce kim fırlatmak istiyor? Hadi bakalım. Bir göreyim bakayım nasıl fırlıyormuş. Hadi. Arabaları dizelim. fırlatıyoruz. Bir, iki, üç. Yolu aç. Abi kapatıyoruz. Hadi sen. Hadi fırlatalım. Heh. Bir, iki, üç. Ha. Abla, yolu yolu açar mısın aşkım? Açtım ya. Ha, şimdi açtı. Fırlatalım bakalım nasıl fırlatır. fırladı gördünüz mü? Ha <laughs> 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 Hadi fırlat bakalım nasıl Aa, Yolu <laughs> Yolu kapatma bir fırlat da görelim aşkım. Hadi hoppa. Alkış. Sakın, sakın. Merhabalar. Biz de oğlumla çok güzel arabalarımızı böyle dizdik. Birazdan şarkı eşliğinde çok güzel bir kaydıraktan kaydıracağız değil mi anneciğim? Evet oyuncaklarımız var, tosbiğimiz var, mikimiz var, pepeimiz var, kaktüsümüz var, dinozorumuz var, maymunumuz var, kocayımız var ve çok güzel de bütün arabalarımızı kaydıraktan kaydıracağız. Anneciğim beraber şarkı söyleyelim kaydırma... kaydıralım mı? Şimdi söyleyelim mi? İşte, sarı kepçe, sarı kepçe neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Şimdi hangi arabanı kaydıralım? Onun adını söyler misin? Tavuk mu? Civciv mi? Söyle civciv söyle civciv neredesin? Tavuk neredesin? Gıt gıt gıdak gıt gıt gıdak Geldim ben geldim ben İşte buradayım alkış Şimdi hangi oyuncağın tavşan mı? Yeşil tavşan, yeşil tavşan neredesin? Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım. Hop, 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 hop. <laughs> Şimdi hangi arabanı kaydırmak istersin anneciğim? Sen söyle şu şarkı sen söyle. <laughs> geldim ben, geldim ben. İşte buradayım. Aa, bir de burada motorum var anneciğim. Sarı motor, sarı motor neredesin? Geldim ben, geldim ben. işte buradayım. Devam et, sen söyle şimdi. Yok, kamyon yok. kamyon, yok. Alkışla. Buradayım. Buradayım, işte buradayım. Bir de burada bir direksiyonumuz var çocuklar. Bu da şarkı söylüyor. Bir şarkı söyleyelim mi? Şimdi şarkımızı açacağız. İnşallah açılırsa Evet, kilitlenmiş herhalde O zaman baskaza aşkım beraber söyleyelim mi? Baskaza aşkım baskaza. Kim tutar seni baskaza? Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni burada baskaza aşkım baskaza. Kim tutar seni baskaza? Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni burada. Şimdi bir tane de şöyle güzel bir bu ne? Uğur böcekli arabamız var. Bunu da şu adamın teyzesi aldı. Teşekkür ediyoruz kendisine. Bunu da kaydıralım mı anneciğim. Hı hı. Şimdi teker teker kaydırdığımıza göre bütün arabalarımızı tanıtmak istiyoruz. Bizim şöyle çok güzel bir arabamız var. Nani nani diye ses çıkartıyor. Şöyle bir minibüsümüz var. Bunun adı ne anneciğim? Bu da Hay ne bu neydi anneciğim? Domates topluyoruz. Ha domates topluyoruz. İçinde sebze meyve toplama aracımız var. Bu ne, ne aracıydı anneciğim? Çiftlik aracıydı. Pardon. Onun Aa, dışında şöyle bir araba, araba. plaklarımız var. Başka da. Arabamız Eyle. var, taksimiz Aa, var, nüfusumuz var, uzay başka da. aracımız var, tost yiyemiz var, <laughs> Bütün arabalarımızı kaydırdıktan kaydırdığımıza göre videomuzu beğenip size destek olursanız sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler. Bay bay. Öpücük at anneciğim. Bay bay ya.